Evet.
Şimdi biz el sanatlarını, el sanatlarının miktarı yoktur. El sanatlarında bir şeyi bin liraya mal edersin, on bin liraya satarsın. Bu el sanatlarıdır.
Evet.
Hazır mobilyada bunu yapamazsın. Hazır mobilyada bir değeri vardır.
Tabii.
Bunun üstüne çıkamazsın. El sanatlarında değer biçilmez.
Değil mi?
Yani bunu kimse de biç, biçemez. Adam diyemez ki ya sen bunu bin liraya mal ettin, ben bunu bin beş yüz liraya alayım diyemez. Ama diğer e, hazır mobilyada bir ürünün fiyatı vardır. Çünkü bunun aynı eşdeğerleri var. Eşdeğerlerinden dolayı ürünü hesaplı gider.
Evet.
Biz ama el sanatlarını iyi değerlendirip iyi satamıyoruz. İhracata en uygun ürünler katma değerli ürünler bunlar.
Katma değer ürünler.
Katma değerli ürünler, bunları daha değerli satmaya ihtiyacımız var yurt dışına.
Evet.
Tabii burada bunlarla ilgili yani yanlış olmasın, bunların desteklenmeye ihtiyacı var. Şimdi hazır mobilyayla sen K D V'yi yüzde on, yüzde yirmi yaparsan mesela hazır mobilyada e, bugün mobilyada K D V'yi yüzde on kesiyorlar.
Evet.
E, ham maddesini ama yüzde yirmi ile alıyor vatandaş. Bak ham maddeyi yüzde yirmi ile alıyorsun K D V ile, keserken yüzde on ile kesiyorsun.
Yüzde onda kesiyor.
Ne kadar bir çelişki var.